Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber K P S S coğrafya denemesi çözmeye devam ediyoruz. Başlamadan önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirseniz sevinirim arkadaşlar. Ee, zaten emeğe saygı olarak da lütfen videoyu dinliyorsanız lütfen kanalıma abone olunuz arkadaşlar. İsterseniz hemen ilk sorumuza başlayalım. Yukarıda enlem ve boylamları verilen kentler hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım, Burdur'da yerel saat Balıkesir'e göre daha ileridir. Burdur ve Balıkesir. Arkadaşlar doğuda e, yerel saat daha ileriydi. Dolayısıyla Burdur ve Balıkesir'e baktığımız zaman Burdur Balıkesir'in daha doğusunda olduğu için yerel saat daha ileridir Burdur'da. Balıkesir'de daha geridir. Dolayısıyla bu doğrudur. İzmit'te güneş Erzurum'dan sonra doğmaktadır diyor. Güneş bildiğiniz gibi doğuda erken doğar, erken batardı arkadaşlar. İzmit'te diyor Erzurum'dan sonra doğmaktadır. Doğru. Erzurum'da ilk önce doğar, İzmit'te ondan sonra doğar arkadaşlar. Balıkesir ve Erzurum'da çizgisel hız aynıdır. Çizgisel hız ne, nerede aynıydı? Aynı enlem üzerinde aynıydı. Baktığımız zaman Balıkesir ve Erzurum aynı enlem üzerinde kırk kuzey demiş. Dolayısıyla çizgisel hız aynıydı. yirmi bir Haziran'da İzmit'te yaşanan gündüz süresi Burdur'a göre daha uzundur demiş. yirmi bir Haziran'ı hatırlayacak olursak kuzeye doğru gittikçe yirmi bir Haziran'da gündüz süresi uzuyordu arkadaşlar. Güneye doğru gittikçe gece süresi uzuyordu. yirmi bir Haziran'da İzmit'te Burdur'a göre gündüz süresi daha uzundur dolayısıyla İzmit Burdur'un kuzeyinde. Bu da doğrudur. Yıl içinde gece gündüz arasındaki süre farkı en fazla Erzurum'dadır demiş. Arkadaşlar gece gündüz arasındaki süre farkı kuzeyde daha fazladır. Her zaman en kuzeydeki yerde gece gündüz süresi arasındaki fark en fazladır. Burada baktığımız zaman Erzurum demiş. Fakat İzmit gördüğünüz gibi Erzurum'dan daha kuzeyde. Erzurum burada kırk kuzey fakat gördüğünüz gibi İzmit daha kuzeyde. Erzurum'un da kuzeyinde. Dolayısıyla İzmit de en fazladır arkadaşlar. Erzurum'da değil. Cevabımız E seçeneği olmuş oldu. İkinci sorumuza bakalım. Nüfus yoğunluğu yeryüzü şekilleri ve iklim olumsuzluğu olan yerlerde azdır demiş. Evet, nüfus yoğunluğu yeryüzü şekillerin ve iklimin olumsuz olduğu yerlerde azdır. Buna göre yukarıda verilen yörelerin hangisinde seyrek nüfuslanmanın sebebi olarak yer şekillerinin olumsuzluğu gösterilemez demiş. Yıldız Dağları baktığımız zaman Marmara bölgesinde arkadaşlar. Yıldız Dağları e, dağlık bir kesim. Zaten ismi de dağ. E, dolayısıyla yeryüzü şekillerinden dolayı burada nüfus seyrektir. Nüfusun seyrek olduğu yerlerden biri. Menteşelerde Menteşe dağlarından dolayı nüfus seyrek. Yani yeryüzü şekillerinden dolayı seyrek. Bu da doğru. Konya, Konya fazlasıyla düzlük bir yer arkadaşlar. Burada nüfusun seyrek olmasının sebebi yer, yeryüzü şekilleri değil, kuraklık, yağış azlığı gibi sebepler. Dolayısıyla bu gösterilemez. Teke ve Taşeli, Teke ve Taşeli'de de yeryüzü şekillerinden dolayı arkadaşlar nüfus seyrektir. E, Türkiye'nin seyrek nüfuslu yerlerinden biridir Teke ve Taşeli. Dolayısıyla yalnızca üç e, gösterilemez arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza bakalım. Hinterland bir limanın iç kesimlerle olan ulaşım ağıdır. Buna göre Diyarbakır aşağıda verilen limanların hangisinin hinterland ağı içinde yer alır demiş. Antalya, İzmir, İskenderun, Trabzon ve Samsun. Arkadaşlar Diyarbakır neredeydi? Güneydoğu Anadolu bölgesindeydi. Şıklarda baktığımız zaman Diyarbakır'a en yakın olan liman İskenderun Limanı'dır. İskenderun Limanı. Ee, İskenderun Limanı Hatay'dadır arkadaşlar. Ee, Diyarbakır'a en yakın liman İskenderun olduğu için Diyarbakır'da İskenderun hinterland ağı içerisindedir. Dördüncü sorumuz. Aşağıda Türkiye'de iki bin beş yılı fosil kökenli enerji kaynaklarının çıkarım ve tüketim tablosu verilmiştir. Buna göre tabloya bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Verilen enerji kaynaklarında dışa bağımlılık en fazla petrol ve doğalgazda olmuştur diyor. Dışa bağımlılıkta ne olması gerekiyor? Çıkarımın az, tüketimin fazla olması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım petrolde çıkarım iki binlerde, tüketim otuz binlerde, doğalgazda çıkarım dokuz yüz seksenlerde, tüketim yirmi yedi binlerde. Diğerlerinde bakın bu kadar bir oran yok. El, bunda lignit'te zaten yok. Taş kömüründe oran bunlara göre daha az arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkı doğru. Çıkarılan lignit tüketimi hemen hemen karşılamaktadır diyor. Çıkarılan elli beş bin, tüketilen elli altı bin ton. Dolayısıyla hemen hemen karşılamaktadır. Çıkarılan taş kömürü tüketimi karşılayamamaktadır diyor. Taş kömürü iki binlerde çıkarılmış, on dokuz binlerde tüketilmiş. Dolayısıyla karşılayamamaktadır arkadaşlar. En fazla enerji lignitten sağlanmaktadır diyor. Arkadaşlar burada çıkarım ve tüketimi vermiş. Fakat enerjinin sağlanma oranına dair bir şey vermemiş. Dolayısıyla buna ulaşılamaz. Yani mesela baktığımız zaman tüketimde en fazla lignit doğru. Ama belki bu belki e, ener, petrolde mesela e, lignite göre tüketim daha az olmasına rağmen belki de petrolde daha fazla e, enerji üretiliyor arkadaşlar. Bu kadar lignitten üreteceğimize otuz bin petrolden belki üretebiliyoruzdur enerjiyi. Dolayısıyla bununla ilgili bir bilgi edinemeyiz. Petrol çıkarımı taş kömürü çıkarımından fazladır diyor. Bakalım petrol iki bin, taş kömürü iki bin iki yüz, taş kömürü iki bin yüz. Dolayısıyla petrol çıkarımı taş kömüründen fazladır da doğrudur. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Türkiye'de ekim alanlarının yarısından fazlasında erozyon nedeniyle çok miktarda toprak kaybı olmaktadır. Bu durum üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Bize erozyonun e, sebeplerini soruyor. Hangisi erozyonun sebeplerinden değil demek istiyor. Nöbetleşe tarım diyor. Nöbetleşe tarım arkadaşlar erozyonun sebebi değildir. E, tam tersine e, erozyonu azaltan bir etkendir arkadaşlar. Nöbetleşe tarımın fazla olduğu yerde erozyon azdır. Dolayısıyla bunun etkisi yoktur. İklim koşullarının erozyon üzerinde etkisi vardır. Nadas uygulamalarının da vardır. Nadas erozyonu arttırır arkadaşlar. Yüksek ve eğimli arazinin fazla olmasının da etkisi vardır. Yüksek ve eğimli arazilerde erozyon fazladır. Toprağın eğime paralel sürülmesi de aynı şekilde erozyonu arttırır arkadaşlar.
Altıncı sorumuz. Türkiye'de tarımda sulama sorununun tamamen çözülmesi durumunda aşağıda verilen merkezlerden hangisinde tarımsal verimliliğin artacağı söylenemez? Çanakkale, Batman, Osmaniye, Artvin ve Kırşehir'i vermiş. Arkadaşlar şimdi tarımda sulama sorunu çözülürse zaten sulak olan bir yerde yani verim pek değişmez. Burada baktığımız zaman Artvin şıkkı arkadaşlar. Artvin'de zaten sulak bir yer, çok fazla yağış var. Suda, tarımda sulama sorunu çözülürse de çözülmese de zaten burada su olduğu için verim, verimin artacağı söylenemez. Fakat Çanakkale, Batman, Osmaniye ve Kırşehir Artvin'e göre kurak yerler olduğu için arkadaşlar sulama sorunu çözülürse bu diğer şıklardaki e, illerde tarımsal verim artar arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Yukarıda özellikleri verilen üç farklı göle sınırları olan kent aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yıl içerisinde alanı en çok değişen göl Tuz Gölü'dür arkadaşlar. En büyük tatlı su gölü demiş. Beyşehir Gölü'dür bu da arkadaşlar. Volkanik çukurluklarda oluşan göl aynı zamanda bir maar gölü olan bu da Meke Tuzlası'dır arkadaşlar. Şimdi şıklara bakalım. Van demiş, Konya, Isparta, Elazığ ve Bursa. E, zaten Tuz Gölü'ne kıyısı olan bir yer ar- aramamız gerekiyor. Neresi var? Aksaray var, Ankara var, Konya var. Şimdi Van olamaz bir kere. Bursa'da olamaz. Tuz Gölü'ne kıyısı yok. Isparta'da olamaz. Onun da Tuz Gölü'ne kıyısı yok. Elazığ'da yok. Zaten bir tek Konya kaldı arkadaşlar. E, Beyşehir'e kıyısı olan yerlerde arkadaşlar neresi var? Konya ve Isparta var. Meke Tuzlası da zaten Konya'da. Dolayısıyla üçüne de sınırı olan il Konya'dır. Sekizinci sorumuz. Türkiye'deki akarsuların taşımacılığa elverişli olması aşağıdakilerden hangisinin sonucu olamaz demiş. Akarsuların taşımacılığa elver, elverişli olması demiş. Burada olmaması olmaması gerekiyor. E, yazması gerekiyordu arkadaşlar. Yanlış yazılmış. Biz ona göre bakalım. Şimdi Türkiye'deki akarsular taşımacılığa elverişli değildi. Nedeni de Türkiye'nin e, yüksek olmasıydı. Engebenin fazla olmasıydı. Genç oluşumlu bir yapıda olmasıydı Türkiye'nin. Yükseklerden dökülmesi demiş. Doğrudur. Yükseklerden döküldüğü için eğim fazladır zaten. Rejimlerin düzensiz olması da ta, e, taşımacılığa elverişli olmamasının sebebidir. Yazın az su olur mesela, çekilir sular. E, e, ilkbaharda daha fazla olur. Bu da taşımacılığa elverişli olmamasının bir sebebidir arkadaşlar. Gerekli yatırımların yapılmaması demiş. Bu bir dursun. Yatakların denge profiline ulaşmaması zaten yükseklerden dökülmesi gibi bir şık. E, engebenin olmasının, olmasıyla alakalı bu da. Yüksek olmasıyla alakalı. Genç arazilerden akıyor olması da yine Türkiye'nin üçüncü jeolojik zamanda oluşmuş e, genç arazilerden oluşan yani yükseltinin fazla olduğu bir yapıda olmasıyla ilgilidir. Fakat gerekli yatırımların yapılmaması değildir arkadaşlar. Zaten E, yükseltinin fazla, engebenin de fazla olduğu bir yapıda olduğu için Türkiye'deki araziler, yani yatırım yapılsa da yatırım yapılsa da ta-, taşımacılığa elverişli değildir akarsular arkadaşlar. Yatırımların yapılmaması, bu da doğru şıkkımız olması gerekiyor. Dokuzuncu sorumuz. Sıcak su kaynakları yani kaplıcalar kırıklı yapıya bağlı olarak yeryüzüne çıkar. Buna göre yukarıdaki haritada gösterilen merkezlerden hangisinde kaplıcalara pek fazla rastlanmaz demiş. Arkadaşlar şimdi bakalım, buraları vermiş. Şimdi şurada bizim Kuzey Anadolu fay hattımız geçiyordu şu şekilde bildiğiniz gibi. Şuradan da Doğu Anadolu fay hattı geçiyordu arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bir yakındır. Yani üzerindedir hatta. Zonguldak civarı. beş de yakın, beş de Kuzey Anadolu fay hattı üzerindedir arkadaşlar. Şu dört, dört numara da Doğu Anadolu fay hattı üzerindedir. iki numara da Batı Anadolu fay hattı üzerindedir arkadaşlar. Şurada da fay hatları var. Fakat üç numara Taşeli Platosu şu alanda arkadaşlar e, fay yoktur. Yani fay çok azdır burada arkadaşlar. Dolayısıyla burada deprem riski de azdır. Kaplıca e, görülme olasılığı da azdır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız burada üç, üç olmuş oldu. onuncu sorumuza bakalım. Türkiye'de karasallık geniş alanlarda etkisini göstermekte olup aşağıda verilen bölümlerden hangisinde bu iklim, iklimin etkilediği bir alana diğerlerinden daha az rastlandığı söylenebilir? Ergene tamamıyla karasal iklimin görüldüğü bir yerdir arkadaşlar. Orta Fırat demiş. Orta Fırat, Gaziantep saymazsak e, Orta Fırat'ın doğu kesimleri, Şanlıurfa, Adıyaman kesimleri karasal iklim görülür. Burada da fazladır. Antalya'da kıyı kesimini saymazsak arkadaşlar e, dağlardan Toros Dağları'nın e, kuzey kesimlerinde karasal iklim fazlasıyla görülür. Doğu Karadeniz burada bir dursun. Yukarı Sakarya'da arkadaşlar Ankara, Eskişehir'in olduğu yer. Burası da tamamen karasal iklim. Fakat Doğu Karadeniz'de çoğunlukla Karadeniz iklimi görülür. Bir tek e, dağların güney yamacında olan Gümüşhane, Bayburt illerinde karasal iklim görülür arkadaşlar Doğu Karadeniz'de. Dolayısıyla diğer şıklara göre e, karasal iklimin görülme e, alanı di- diğerlerine göre azdır arkadaşlar. Sadece Gümüşhane, Bayburt, diğerlerinde daha fazladır. on birinci sorumuza bakalım. Yukarıda haritada gösterilen yerlerden hangisinin bulunduğu bölgede kırsal nüfus oranı diğerlerinden daha fazladır demiş. Arkadaşlar kırsal nüfus oranı Marmara'da bildiğiniz gibi en fazlaydı. Karadeniz'de ise en azdı. Karadeniz, pardon tam tersini söyledim. Kırsal nüfus en fazla en fazla Karadeniz'deydi arkadaşlar. En az Marmara'daydı. Dolayısıyla kırsal nüfus oranı fazladır diyor. Biz Karadeniz'e bakacağız. Karadeniz'de de iki ve üç var zaten. Doğu Karadeniz'de arkadaşlar kırsal nüfus Batı Karadeniz'e göre daha fazladır. Dolayısıyla burada kırsal nüfus oranı en fazla üç olmuş oluyor.
on ikinci sorumuz. Türkiye'de sanayinin gelişmesiyle birlikte aşağıda verilenlerden hangisinde bir artış beklenmez demiş. Bakalım. Kentleşme oranında bir artış beklenir zaten mantıken de. Enerji tüketiminde de sanayiler enerji tükettiği için bir artış beklenir. İşsizlik oranında diyor. İşsizlik oranında artış beklenmez arkadaşlar. Azalış beklenir. Sanayi iş olanakları sunar insanlara. Dolayısıyla C seçeneği olmuş oldu. Çevre kirliliği de sanayi sebep olur zaten. Ulaşım imkanları da sanayi ile birlikte gelişir arkadaşlar. on üçüncü sorumuz. Aşağıda verilen sanayi kent eşleştirmelerinden hangisinin kurulumunda ham maddeye yakınlık gözetilmemiştir? Çimento Sivas, dokuma İstanbul, şeker Ankara, kağıt Muğla, çay Rize. Çay zaten Rize'de çıkar arkadaşlar. Ham maddeye yakındır. Kağıt sanayi Muğla'da vardır. E, kağıt, yani şöyle vardır. E, ham madde de vardır. Yani Muğla'da menteşe dalları var mesela. Dallardan çıkan e, ağaçlardan kağıt üretilir arkadaşlar. Zaten şeker en fazla Ankara, Konya civarında üretiliyordu. İç Anadolu'da. Bunda da ham madde yakınlık vardır. Dokuma İstanbul seçeneği yanlıştır burada arkadaşlar. İstanbul'da dokumanın fazla olmasının sebebi ham madde değil, daha çok pazara yakınlıktır. İstanbul'da dokumanın ham maddesi olan yün, e, yün, yün azdır. Çünkü küçükbaş hayvancılık İstanbul'da yok denecek kadar azdır arkadaşlar. Çimento Sivas yine ham maddeye yakınlık etkilidir. on dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda bazı hayvancılık türleri verilmiştir. Buna göre Erzurum, Kars ve Doğu Karadeniz bölümlerinin ortak hayvancılık faaliyetleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Erzurum, Kars ve Doğu Karadeniz'de en başta bir kere büyükbaş hayvancılık arkadaşlar. Hayvancılık dediğimiz zaman öne çıkıyordu. Bakalım biz büyükbaşı alacağız. Küçükbaş değildir. Küçükbaş Erzurum, Kars ve Doğu Karadeniz'de, hele Karadeniz'de azdır zaten. Bir de arıcılığı burada almamız gerekiyor arkadaşlar. Arıcılığı. Çünkü Erzurum, Kars yaz mevsiminde yağış alır. Doğu Karadeniz'de her mevsim yağışlıdır zaten. Bitki çeşitliliği fazladır bu iki, iki kesimde de. Dolayısıyla arıcılık da fazladır. Balıkçılık Erzurum, Kars'ta yoktur. Mandıracılık da arkadaşlar daha çok büyük şehirlerin çevresinde gelişmiştir. Erzurum, Kars ve Doğu Karadeniz'de bu kadar gelişmiş değildir. Dolayısıyla biz burada iki ve üçü cevap olarak kabul ediyoruz. on beşinci sorumuz. Nüfusun fazla olduğu alanlar tüketimi artıracağı için buraların pazar fonksiyonları güçlüdür. Buna göre Türkiye aşağıda verilen komşu ülkelerinden hangisiyle yapacağı dış ticaretle daha geniş bir pazara sahip olacaktır diyor. Bize burada demiş ki nüfusun fazla olduğu yerlerde pazar fonksiyonu güçlüdür demiş. Biz şıklarda e, ki komşular arasından en fazla nüfusa sahip olan yeri cevap olarak almamız gerekiyor. İran, Yunanistan, Suriye, Gürcistan ve Irak demiş. Arkadaşlar bu şıklar arasından en fazla nüfusa sahip olan il İran'dır. Ee, İran Türk yüz ölçümü Türkiye'den de büyüktür arkadaşlar. Ee, nüfusu da diğer şıklara göre çok daha fazladır arkadaşlar.
on altıncı sorumuza bakalım. Yukarıdaki kentlerin tümünde çıkarılan yeraltı zenginliği aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar Balıkesir, Balıkesir Susurluk, Kütahya Emet, Eskişehir, Eskiş-, Eskişehir Seyit Gazi'de de üçünde de arkadaşlar bor çıkarılır. Cevabımız burada bor olmuş oldu. on yedinci sorumuz, Türkiye'de yerin derinliklerindeki magmanın yeryüzüne çıkması ve çıkan lavların soğuyup birikmesiyle özellikle İç ve Doğu Anadolu'da yanardağ veya volkan konileri oluşmaktadır. Aşağıdakilerin hangisinde bu oluşumları örnek olarak gösterilemez? Hangisi bunu örnek gösterilemez diyor. Ee, yanardağ veya volkan olmayanı soruyor bize. Bozdağlar, Karadağ, Süphan, Hasandağı ve Nemrut. Arkadaşlar burada e, Nemrut ve Süphan Doğu Anadolu'daki volkan dağlardır. Hasandağı ve Karadağ İç Anadolu'daki volkan dağlardır. Fakat Bozdağlar Ege'deki kırıklı yapıdan oluşan Horst Dağı'dır arkadaşlar. Kırık, kırık dağdır Bozdağ. Volkanik dağ değildir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Ve son sorumuza bakalım. Farklı ekonomik faaliyetlerin bir arada yapıldığı bölgelere karma bölge denmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarım, sanayi ve turizm etki-, etkinliklerinin bir arada yoğun olarak görüldüğü karma bölgelerden biridir demiş. Adana Antalya çevresi. Bakalım şimdi Adana'da tarım var, Antalya'da tarım var. Antalya ve Adana'da sanayi de var arkadaşlar. Antalya çevresinde turizm de var. Dolayısıyla Adana Antalya çevresinde her üç, e, etkinlikte görülür arkadaşlar. Biz diğer şıklara da bakalım. Ordu Trabzon çevresinde turizm ve sanayi azdır arkadaşlar. Malatya Sivas çevresinde de turizm ve sanayi azdır. Afyon Uşak çevresinde de turizm ve sanayi azdır arkadaşlar. Çankırı Kastamonu çevresinde de yine turizm ve sanayi azdır. Bu soruyla birlikte bu denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.